Bitexen emtia piyasasını sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk TV'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmelere bakıyoruz. Dalgalanmaların devam ettiğini görüyoruz. Özellikle nerede? 10 yıllıklar tarafında Amerikan faizlerine ciddi bir inme, çıkma, dalgalanma söz konusu, asansör modunda gidip geliyor. Bir bakıyorsunuz 1.50, bir bakıyorsunuz 1.38, bir bakıyorsunuz bir daha 1.60. Böyle sert hareketlerle karşı karşıyayız. Bakalım bunlar piyasalarda bir dönüşümün, bir değişimin sinyalleri olacak mı olmayacak mı yakından takip ediyor olacağız. Birazdan grafiklerde değerlendireceğiz. Önce haber başlıklarımıza bakalım. Peşinden fiyatlamalar ve grafiklerde yola devam. Morgan Stanley gelişmekte olan ülke para birimleri artık cazip değil dedi. Uluslararası Yatırım Bankası Morgan Stanley, Fed'in tahvil alımlarını azaltması riskinin yükselmesi sonrasında gelişmekte olan piyasa para birimleri için duruşunu aşağı yönlü revize etti. Gelişmekte olan ülke para birimleri için düşüş yönünde bir duruşa yönelen Morgan Stanley, yerel faiz oranları için duruşunu nötre indirdi. Morgan Stanley yayınladığı yatırımcı notunda daha şahin bir Fed'in daha yüksek reel getiri ortaya çıkaracak ve ABD dolarını güçlendirecek önemli bir rejim değişimi anlamına geldiğini ve gelişmekte olan piyasa kredi değerlendirmelerinin artık cazip olmadığını belirtti. Öte yandan ABD Başkanı Joe Biden ile Beyaz Saray'da bir araya gelen ABD finans sisteminin regülatörleri sistemin iyi durumda olduğunu ve bankacılık sistemindeki güçlü likiditenin finansal riskleri azalttığını ifade ettiler. Goldman Sachs tarafından da açıklama var. Dolar için yakın vadeli yükseliş riski %1,5, %1,5 ile 3 arasında. Uluslararası Yatırım Kuruluşu Goldman Sachs, dolarda istikrarlı artış için neden görmüyor. Kuruluş tarafından hazırlanan raporda dolarda ticaret ağırlıklı bazda Ekim 2013'te dip ile 2013 sonu arasında dolarda %1,5'luk artış olduğu hatırlatıldı. Bunun bir gösterge olarak anıldığı durumda dolarda yakın vadeli yükseliş riskinin %1,5 ile 3 arasında hesaplandığını vurguladı. Şu anda nerelerdeyiz? Yaklaşık olarak 1.50'ler civarında olduğumuzu hatırlayalım. Goldman raporunda dolarda yükselişin ABD'de verilerin güçlü gelmeye devam etmesi ve piyasaların şahin FED fiyatlamasına bağlı olacağını altını çizdi. Bununla birlikte bizim beklentimiz piyasanın genelinden daha güvercin. Fed'in ilk faiz arttırımını 2023 sonunda bekliyoruz. Piyasada ise zamana karşı o zamana kadar 3 arttırım fiyatlanıyor vurgusu yapıldı. Dolar TL ise gün içerisinde 8.75 üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Brent petrol 75 doların üzerini test etti. Brent petrol giderek daha fazla sıkılaşan piyasalar ve yükselişe işaret eden görünümle varil başına 75 doları gördü. Vadeli kontratlar Londra piyasasında bir önceki seansta %1.9 yükseliş kaydederken Asya işlemlerinde de 75 dolar seviyesini aştı. Piyasalarda ise yükseliş yapısı sürerken Batı Teksas petrolündeki vade fiyat farkı son 7 sene en yükseğine ulaştı. Bu da uzun dönemde fiyatların yükselebileceğini işaret ediyor. Amerikan Depolama Merkezi Cushing, Oklahoma'daki stoklar da Mart 2020'den bu yana en düşük seviyeye geriledi. Bank of America gelecek yıl seyahat talebinin toparlanmasıyla birlikte fiyatların varil başı 100 dolar yükselebileceğini belirtiyor. Tarım emtiyasında yükseliş devam ediyor. Buğday fiyatları mahsulün yalnızca %27'sinin en üst düzeyde kalitede olduğunu açıklayan ABD Tarım Bakanlığı, ürün kalite raporunun ardından arz endişeleriyle %1 yükseldi. Chicago borsasında en yüksek işlem hacmine sahip olan buğday kontratı dün %0,3 yükseldikten sonra bugün de %1 yükselerek 6,71 dolar bushel yani 246,6 dolar ton seviyesine çıktı. Diğer taraftan Rusya'nın buğday ihracat vergisi 23 Haziran'dan itibariyle ton başına 38,1 dolar yükseliyor. Arpa ihracatında vergi miktarı değişmezken mısır ihracat vergisi ise 50,2 dolara çıkacak. Brezilya'da ise 37,8 milyon hektar olan soya ekim alanının 2021-2022 sezonunda 40 milyon hektara çıkartılacağı belirtildi. Bir de son bir grafiklerimiz var, onlara bakalım. Son günlerde FED kararından bu yana emtia tarafında nasıl sert dalgalanmaların olduğunu bir görmek adına baktığımızda 14-18 Haziran performansları açısından paladyumda %13'lük düşüş, platinde %9,8, gümüşte 7,6, bakırda 6,9, altında %6, soya fasulyesinde 8,7'lik düşüşler olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde baktığımızda son günlerde buradaki bir toparlanma bu dünden itibaren hafif hafif gelmeye başladığını söyleyebiliriz. Mısır tarafına baktığımız zaman Mısır'da da %7,1'lik bir düşüş, şekerde %5,4, kahvede 4,8, pamukta 4,4 ve buğdayda da 2,9'luk düşüşler görülmekte. Şimdi son fiyatlara bakalım. Son fiyatlar ne söylüyor? Altında geri çekilme tepki hareketinden sonra 1760'lardan 1787'lere kadar ancak gidebildi. 1778 seviyesinde yön arayışında olduğunu görüyoruz. Ortalamanın altındayız. Birazdan grafikte göreceğiz. Gram altın tarafı 501 TL'de, gümüş 25,88'de tekrardan 26 doların altına indiğimizi belirtelim. Gram gümüşte 7,27 TL'deyiz. Dolar TL 8,76. Bir türlü bu bölgeden aşağı doğru indiremediğimizi belirtelim. Euro dolar tarafında 1.19 paritesindeyiz. 0.15'lik düşüş var. WTI'da Amerikan tipi ham petrolde 73.11, bugün 0.75'lik geri çekiliş var. Brent'te tekrardan 75'in altına indi, 74.61'de. Palladium 2580'de, portakal suyu 117.20, doğalgaz 3.21, platin 10.62, 1062, benzin 129.84, soya fasulyesi 1407.25, mısır 657.50, buğday 665.25 ve kahvede de 153.70 fiyatlarıyla karşı karşıya olduğumuzu söyleyelim. Hemen dönelim, nelere bakıyoruz? Majör faktörlerimize bakalım, nasıl son günlerdeki dikkat çekici olan grafiğimize. Burada 3 ABD'deki Faiz oranlarıyla bakalım. Neredeyiz? 12 yıllıklarda dün çok sert bir yükseliş vardı. Son 2-3 gündür çok sert yükseliş vardı. 0.16'lardan 0.28'e gitmiştik. Orada bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. 0.25'lere doğru bir geri çekilme olduğunu. Bu taraftan geri çekilme olurken, faizler aşağı doğru gelirken, öte yandan 10 yıllıklarda ve 5 yıllıklarda bir yukarı seyir olduğunu söylemek mümkün. 5 yıllıklar hatta daha önce görmüş olduğu geçtiğimiz son 3-4 günün en yüksek seviyesini test ettiğini belirtelim. 0.89 seviyesinde olduğunu. 10 yıllıklarda da 1.50'nin tekrardan test edildiğini 1.49-37 bölgesinde olduğumuzu hatırlayalım. Dün nereye kadar düşmüştük? Neredeyse 1.35 sınırına kadar gelmiştik. Oradan buraya 1.49 ciddi bir dalga boyuna işaret ettiğini söylemek mümkün. Hep baktığımız DXY tarafına bakalım. Burası emtia tarafı için önemli. Tabii ki dolar TL için de önemli. Hem para birimleri tarafında hem de dolarla değerlenen emtia tarafındaki fiyatlamalar için çok önemli olduğu biliyoruz. 91.96'nın tekrar üzerindeyiz. 92.06'dayız. 92.40'lardan bir realizasyon beklediğimizi söyledik. O gerçekleşti. Ama kalıcı bir realizasyondan bahsetmek mümkün mü? Değil. Tekrardan bir tepki geldiğini görmekteyiz. Bu tepkinin bakalım 92'nin üzerinde kalıcı olacak mı? 92.40'lara doğru bir ataklanacak mı, ataklanmayacak mı? Eğer bu hareket yukarı doğru ataklanacaksa tekrardan altın gümüş tarafına bir baskılanma gelmesi beklenebilir. Dikkat etmek lazım. Hemen dönelim dolar TL'deki seyre bakalım neye işaret ediyor. 240 dakikalık grafik. Burada bugün içerisinde hep bahsettiğimiz 19 barlık ortalama olan pembeyle gözüken 8.72 bölgesinden geçen ortalama bugün gün içinde temaslandığımızı görüyoruz. Ama hemen yine kendimizi 8.75 ve üzerine attığımızı belirtelim. Demin de belirttik raporlar tarafında özellikle Morgan Stanley tarafında gelişmekte olan para birimlerine karşı ülke para birimlerinin önümüzdeki dönemde buradaki dolar, özellikle DXY tarafındaki kuvvetlenmeyle negatif etkilenme potansiyeli olduğu vurgusu oluyor. Zaten yumuşak karnımızda bir buraya da bir ekstra bir baskı yaratması söz konusu olabilir. Aşağı tarafta bizim kovalayacağımız yer 8.72 bölgesi. Altının fiyatlanması lazım ki bu bölgelere kadar en azından trend çizgisine tekrardan dönebilmesi için o bölgede 8.60 civarından geçtiğini hatırlayalım. Artık iyimser tahminlerimizi 8.60'a çekmiş vaziyette olduğumuzu belirtelim. Günlük grafikte de hala 8.69'un üzerinde tutunmaya devam ettiğimizde 8 barlık ortalamanın 8.66-8.67 bölgesinde olduğunu, orayla bir temaslanmanın önümüzdeki bir iki gün içinde tekrardan gerçekleşmesini bekleriz. Tabii o da hafif hafif yukarı doğru gidiyor, unutmamak lazım. Dönelim Refinitiv'in çekirdek emtia endeksine bakalım. Orada seyir nasıl? Burada bir realizasyondan bahsediyorduk geçtiğimiz hafta o sert satışlardan sonra. Şimdi tekrardan toparlanma çabası içindeyiz. Özellikle 207 önemli bir eşikti. Tekrardan 207 bölgesine geldiğimizi görüyoruz. Hafif bir trend dışına doğru taşma durumu söz konusu. Buradaki sürecin biraz daha yataylaşmaya işaret etmesi beklenebilir. Hatta yataylaşma eğilimli Aşağı eğilimli bir yataylaşma olabilir. Emtia tarafı hala baskı tarafında olduğunu söylemek mümkün. Bloomberg emtia endeksine bakarsak burada da o sert düşüşten sonra kırmızı tek bar görüyorsunuz. Peşinden bu haftaki toparlanma sınırlı kalmış vaziyette 91.61'i aşamayan bir yapıyla karşı karşıyayız. Tekrardan toparlanmanın gerçekleşebilmesi için 91.61 ve üzerinde fiyatlamaların geliyor olması gerekli. Bunu alamadığımız sürece sıkıntının devam ettiği, satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Aşağıda 89.86 önemli destek, bu bant içinde 1-2 hafta geçirilmesi beklenebilir. Altındaki ETF stokuna bakalım. Burada seyir nasıl? Dün 73.7'lere kadar çıkmıştık. Bugün tekrardan 72.7'lere kadar geriledik. Yani dün itibariyle baktığım zaman 1 milyon onsluk bir azalıştan bahsetmemiz mümkün olabilir. Burada bir gelgitler söz konusu, trend belirleyici bir faktör olarak karşımıza çıkmadığını vurgulayalım. Dönelim gram altın tarafına bakalım. Gram altında seyir neye işaret ediyor? 500 TL sınırı sihirli eşik gibi o bölgenin altında üstünde seyrimizi devam ettiriyoruz. Dolar TL'nin güçlü olması, yani TL'nin zayıf TL burayı desteklemeye devam ettiğini, dolar tarafından bir ivme alamadığını da görmekteyiz. Oradan da tam tersi baskı alıyor. Bakalım süreç hangi tarafa doğru evrilecek, hangi para birimi ya da hangi emtia tarafında kuvvetlenme olacaksa hareketin o yöne doğru evrilmesi beklenir. Şu anda 500 TL'yi baz yaptı. Aşağıdaki sınırlara baktığım zaman 484, yukarıda 520 ve 533 eşiklerimiz olarak karşımıza çıkmaya devam ettiğini vurgulayalım. Dönelim haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte karşımıza çıkan, maalesef dün bahsettiğimiz işte DXY tarafında bir geri çekilme olabilir diyorduk. 92.40'lardan bir geri çekilme, işte altında da bir tepki gelebilir. Maalesef geçtiğimiz haftaki bu sert harekete gelen tepki ne kadar cılız kaldığını görüyoruz. Bu cılızlık bir an önce kendisine bir ivme kazandırması lazım. Kalıcı bir toparlanmaya dönebilmesi için 1797 ve üzerine atılması gerekiyor fiyatlamanın. Bunu alamadığımız sürece sıkıntı var. Aynı şekilde 1831-32 bölgesi hem Fibonacci'den hem de ortalama tarafından direnç olarak karşımıza çıkacak üst sınır gibi gözüküyor. Şu an için şu bölgede bir konsolidasyon dönemi içindeyiz. Belki bir ikili dip çalışması gerçekleşebilir günlük grafik adına baktığımızda. Dönüp ona bir bakalım isterseniz, resmi daha net anlayabilmek için. Burada da işte 1760 bölgesinden bir tepki vermeye çalıştık. Yukarı attık. Buradaki yapıya baktığımız zaman şu bölgeden tekrardan aşağı doğru bir meyillenme durumu söz konusu olabilir. Sebebi ne? DXY eğer tekrardan yukarı 92'den üzerine gidecekse burayı baskıladığını görüyoruz net şekilde.
Güne başlarken 1887 bölgesi dedik. Şu anda 1877-78 bölgesine kadar geri çekildik. Burada hafif bir dengelenme çabası, bir mücadele var. Ama yukarıdaki eşiklerde net 1810 dolar kısa vade için yukarıdaki üst sınır konumuna geçmiş vaziyette. O bölgenin üzerine atmak biraz zaman alacakmış gibi duruyor. Hemen toparlayıp onun üzerine çıkmak biraz kolay durmuyor. İki barda düştük. Belki burası 15-20 günde toparlayacak bir süreç bile olabilir. Dikkat etmek lazım. 60 dakikalık grafiğe bakalım. 60 dakikalık grafiğe baktığımız zaman şurası FED kararının geldiği gün sert düşüş, bir tepki verme çabası. Sonra bir turda aşağı basamaklanma, git gel git gel. Şimdi burada yine yön arayışında olduğunu görüyoruz. Özellikle 1784 üzerinde kalıcı olamadığını, sadece şurada bir iki bar civarında kalıcı sağladıktan sonra tekrar satışta karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Burada destek bulmaya çalıştığı bölge şu bölgeden destek bulmaya çalışıyor. Çok kuvvetli bir eşik olmadığını belirtelim. Aşağıdaki önemseyeceğimiz noktalar özellikle şuradaki 1869 bölgesi ve 1860 bölgesi kademe kademe aşağıdaki destek olacak noktalar gibi karşımıza çıkıyor. Aşılması gereken eşikler özellikle 1784, peşinden 1794, 1799, 1811 böyle basamak basamak bir sürü dirençlerimiz olduğunu belirtelim. Burada sembolik bir düşen trend çizgimiz var. Burada bir uzatmanın olduğunu ben varsayımıyla bu çizgi çizdim. Normal koşullarda bu çizginin şu bölgeden geçiyor olması gerekir. Ama şuradaki bir aşırı taşmanın olduğu, bir yataylaşma, sıkışmanın olduğunu varsayımıyla şu bölgede daha çok sağlayan, iki üçlü teması sağlayan noktadan geçirdiğim zaman burada da karşımıza çıkan direnç noktası 1784-1794 bandı arası olduğunu görülüyor. O bölgenin üzerine çıkabilirse biraz daha rahatlama gelmesi beklenebilir diyelim. Hemen dönelim. Buradan bakmamız gereken ortalamalar. Ortalamalar nerede? Kısa vade için seans içi işlemlerde kullandığımız ortalamalar 8'lik, 13'lük ve 21'lik ortalamalar 1781 bölgesine toparlanmış vaziyette. Fiyatlamaların bir an önce o ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlayacak şekilde üstüne çıkması gerekiyor ki burada sinyal kendisini yukarı toparlasın. Yok, bunu alamıyorsak, bu bölgeyi aşamadan baskılanırsak dediğim gibi aşağıdaki 1800, 1769 ve 60 bölgeleri test edilmesi beklenebilir. Dönelim gümüş tarafına bakalım. Gümüşte bir çözülme var mı? Dün 3,5 milyon onsluktan bahsediyorduk. Bugün de 4 milyon onsluk bir çözülme geldiğini söylemek mümkün. Yine 935 milyon ons sınırına geldik. Yaklaşık son 3 günde 10 milyon ons kadar bir çözülme geldiğini belirtmek isterim. Burada aşağı doğru fiyatı baskıladı. En azından tepki gelmesine engel olduğunu söyleyebiliriz.
Dönelim gümüşün haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafik olarak ne görüyoruz? Haftalık grafikte dikkati çeken seviye 26.14. 26.14 eşiğini atlayamadık. Yukarı doğru atlayamadık. Özellikle 26.14 bölgesinin aşılamaması bir sıkıntı olarak önümüzdeki dönemde karşımıza çıkabilir. Orada bölgeyi aşamadığımız takdirde tekrardan aşağı doğru 25-25'lere kadar bir baskılanma süreci bizi bekleyebilir. Tepki burada da çok cılız kaldı. 25.5, 26.15 bandına gittik. Geldiğimiz yer 25.88 olduğunu hatırlayalım. 3 ortalamada kafayı aşağı doğru çevirme çabasında. Nerede bunlar? 26.36, 26.63, 26.72 bölgesi. Bu bölgeler artık bizim için önemli direnç konumuna geçmiş vaziyette olduğunu söyleyelim. Gümüşün günlük grafiğine bakalım. Gümüşün günlük grafiğine baktığımız zaman şuradaki salınımdan sonraki harekette işte 26.95'te bir dengelenme çabası, peşinden tek barda direkt bir alttaki Fibo desteğine geldik 25.75. O bölgenin üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Dün bir ara o bölgenin altını test ettik ama hemen kendisini yukarı attık. Kapanış o bölgenin üzerinde gerçekleşti. 25.75 altı tehlikeli bir eşik olduğunu belirtelim. Bu bölgenin altındaki hareket şu bölgeye kadar, yani 24.75'lere kadar geri çekilme potansiyeli içerebilir. Ama haftalık bazda 25-25 bölgesinde bir destek olduğunu da unutmamak lazım. O basamak basamak aşağı doğru sarkma gerçekleşebilir. 25.75 önemli nokta. Yukarı doğru hareketlere baktığımızda ortalamalar oldukça yukarıda kaldı. 27 dolar civarında seyrettiğini hatırlayalım. O 27 dolar bölgesi aşılamadığı sürece hareket kademe kademe aşağı doğru baskılanmaya devam etmesi kaçınılmaz. Gümüşün 60 dakikalık grafiğe bakalım. Burası neye işaret ediyor? Burada da baktığımızda bir projeksiyon çalışması da var. Bu tepe, bu dip, bu tepe cinsinden baktığımızda 25.91 önemli bir çizgi olarak karşımıza çıktı. Fiyatlamanın bu bölgenin altında olduğunu, o bölgeyle yukarıdaki 26.07, yani şu tepe, şu dip arasındaki Fibo çalışmasına da koyduğumuz zaman o aralığın içine girmiş vaziyetteyiz. O aralık bize direnç olarak çalıştığını söyleyelim. 3 ortalamaların iki tanesinin altında seyrettiğimizi belirtelim. Bir tanesine çok yakınız. Burada 25.88 üzerinde kalıcılık önemli. Esas önemli kalıcılık 26.07 ve üzerine atabilirsek başlayacak. O zaman kendisini 26.40'lara, 26.50'lere kadar taşıma potansiyeli gerçekleşebilir. Yataylaştırma var, bir dip arayışı var söyleyebiliriz. Ama bu dip arayışından kurtulmanın çözümü 26.07 ve üzerindeki kalıcı bir seyrin başlaması. Bunu başarırsa gümüş 26.40'lara kadar ben hareketin devam etmesini beklerim. Yani bunu başaramıyorsak ve özellikle de 25.90'ın altında kalıcılık başlıyorsa o zaman bir tur daha geri çekilip 25.50'lere, 25.55'lere Bir güç toplama çabası, bir altında da 25-24 hem 60 dakikalık grafiğin projeksiyonunda destek noktası olarak karşımıza çıkan bölge hem de haftalık bazdaki destek noktası olarak karşımıza çıkan bölge olduğunu hatırlayalım. Onun da altında 24.95 ve onun altında da 24.75. Yani düşünürsek bundan sonraki süreçte 25.55, her 25 pipste bir destek olduğunu, yani 25.5, 24, 25.25, 25, 24.75 gibi 25'er sentlik bir marjlarda hareket etme potansiyeli olabilir. Doğalgaz tarafına bakalım. Doğalgazda nasıl bir seyir var? Doğalgazda petrol piyasasındaki güçlü seyrin burada da devam ettiğini görüyoruz. 3.20'nin üzerindeyiz. Bu olumlu. 3.16, 3.12 bandı bizim için kritik eşik diyorduk. Bu bölgenin üzerine tutunup tutunamayacağına bakacağız diyorduk. O bölgenin üzerine tutunmaya devam ettiğini belirtelim. Ne zaman biz 3.12.60 bölgesi altına iniyorsak, fiyatlamalar o bölgenin altına iniyorsa o zaman süreç sıkıntıya giriyor. Şu trendle gözüken bölge ve ortalama olan 2.91 bölgesinin test edilme ihtimali gündeme gelir ama şu an için hala seyrin kuvvetli olduğunu belirtmek isterim. Petrol tarafına dönelim, WTI tarafına. Nerelerdeyiz? Burada da yeni zirvelerin oluştuğunu söylemek mümkün. Zirveden kastım tabii 100 dolarların üzeri görülmüş, 140 dolarların görülmüş olan bir emtiaya biz yeni zirve demek yanlış olur. Tepe diyelim. Son iki yılın en yüksek seviyelerine vardığımızı belirtelim. 73.11'deyiz. Şu anda şu bandın içine girmiş vaziyette haftalık bazda değerlendirdiğimizde aşağıda 70.52, yukarıda 74.55. Bu da bant içinde hareketi yukarı doğru taşımaya çalıştığını görüyoruz. Hareket şurada 33 dolarlardan başladı. Neredeyse 75 dolar seviyesine dayandığını hatırlayalım. Bu süre zarfına baktığımızda ne kadar boğa piyasası olduğunu anlamak için haftalık bazdaki grafiklerde bir şurada kırmızı mum var atmışız, bir burada atmışız. Bir şurada 3-4 haftalık bir soluklanma olmuş. Sonrasında baktığın zaman hep yeşil, hep yeşil, hep yukarı ciddi bir boğa piyasasıyla karşı karşıya olduğunu söylemek mümkün. 74.55 üzerinde de 78.58 hedef var. 61.8'ler hedeftir. Onu da unutmamak lazım. WTI'ye bakalım. WTI tarafında 240 dakikada seyrine işaret ediyor. Burada da bir kanal içinde hareket ediyordu. Bu kanal içinde de yine bir bant hareketi var. Şurada tepelerin birleşiminden geçen. O bölgenin geçtiği nokta bizim için şu anda direnç oluşturabilecek bölge gibi karşımıza çıkan bölge. Şuralara baktığımız zaman 74.30'lar, 74.40 bölgesi direnç konumunda olduğunu belirtelim. Ortalamaların altına doğru sarkmaya başladı biraz. Momentum kaybı var ama esas taşıyıcı nokta 73.06 olduğunu belirtelim. 73.06 ve üzerinde kaldığı sürece hareket geri çekilmeden bizim 21 günlük ortalama gibi hatırlarsınız. Dolar TL 21 günlüğe gelip temaslanıyor, sonra tepki veriyor. Ne zaman biz 21 günün altında fiyatlama almaya başlarız, o zaman aşağı doğru hareketin kuvvetlenmesi beklenir. Burada da karşımıza çıkan seviye 73.06. Demek ki 73'ün altındaki hareketler burada aşağı doğru bir baskının gelmesine yol açması beklenmesi gerekir.
Brent tarafına bakalım. Brent'te nasıl bir seyirle karşı karşıyayız? Buradaki projeksiyonda da bir üst banda doğru atmaya çalıştığımızı görüyoruz. 73.85 aşılmış vaziyette, yukarıda 78 hedefi var. Özellikle Brent petrol türüyle Amerikan tipi petrol arasında fiyat performansı açısından son günlerde marj açılmıştı. O nedenle bu taraf biraz geri kalmıştı. Şimdi burası biraz daha kuvvetlenmesi beklenebilir. Özellikle İran-Amerikan görüşmelerinin biraz askıda kalması, belirsizliğini koruması, bir sonuç çıkmaması. Eğer oradan sonuçsuz bir süreçte karşı karşıya kalırsak buradaki dirilik bizi 78 dolara taşıma potansiyeli söz konusu olabilir. Bir üstte de 82.21 karşımıza çıkan değer olarak gördüğümüz seviye. 240 dakikalık grafik açısından bakalım bize ne söylüyor. 240 dakikalık grafikte de 74.15'in üzerinde olmanın önemli olduğunu söylüyor bize. Evet, üstündeyiz. Aşağıda destekler nesi 74, 73, 35 ve 70.66. Farkındaysanız ortalamalar arasındaki ağız çok açılmış vaziyette. Eğer yeşil altına sarkıcı bir hareket geliyorsa burada o zaman bir baskının gelmesi, bir değişim senaryosu olabilir. Şurada bir hafif bir ikili tepe oluşumu söz konusu olabilir. Net değil, onu söylemek lazım. Hareketin devamı için tehlikeli arz eden nokta 73.35, 73.35 altındaki fiyatlamalar bize 71.5 hatta 70.5'lara kadar bir perde açılmasına sebebiyet vermesi beklenebilir. Son olarak da dönelim Palladium'un grafiğine bakalım. Palladium nerede? Önemli bir noktada, önemli bir eşikten tepki vermeye çalıştığını görüyoruz. 3000 dolar sınırından başlayan harekette sert bir düzeltme yaşadığını, düzeltmede geçtiğimiz hafta ve bu hafta yeşille gözüken ortalama 2460, 50 haftalık ortalama o bölgeden tepki vermeye çalıştığını görüyoruz. Şu anda yukarıda 2580'lerdeyiz. 2628 ilk önemli direnç noktası olarak karşımıza çıkacak. Peşinden de 2706, 702 pardon ve 2761'ler diğer direnç noktaları. Burası kalıcılık hareketi için 2628 ve üzeri fiyatlamaların gelmesi gerektiğini belirtelim. Sonda bakalım platinde de grafiğe baktığımız zaman burada da 1034 bölgesinin taşımaya çalıştığını grafiği belirtelim. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir gün dileğiyle. Hoşçakalın.
Bitexen Emtia Piyasasını sundu.